Ne yapıyorsun? Bir arkadaşlar ne salla Miray? Miray. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu an sizlerle Miray'la etkinlik yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tüm oyuncakları döktük.
Işıkımı buradan buraya.
Bırak bakalım Miray.
Diğer ışık yardıma.
Ne var?
Diğer ışıklar.
Diğer kaşıklar nerede, bak bakalım.
Diğer ışıklar.
Hadi gel oyuncaklarını tanıtalım Miray bir de.
Bu say. Di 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 di.
Civciv. Ay, o civciv.
Bu da say.
Ne kızım?
Ördek.
Hangisi ördek?
Bu ördek.
O civciv, o penguen.
Bu da civciv.
Evet. Başka ne var? Hadi gel tanıtalım hepsini sıra sıra.
Bunu açsana. Bozulmamıştı.
Yok, çalışıyor çalışıyor Miray.
Açsana. Gitmiyor.
Kafası dönüyor şu an penguenin. Yok, yazar kasamız orada. Diğer oyuncaklarımız arka tarafta. Bakalım başka ne var?
Senden değil.
Sandalye.
Mor senden değil ama.
Hadi ne yapalım Miray? Şu çamaşır makinesinde şeyler atsana, o kıyafetleri at yıkansın hadi.
Bakıyorsun. Tamam dur.
Al da gel.
Adam da adam. Benim adam.
Barbie'lerin nerede senin Miray?
Aa, ben almadım ya.
Çabuk çabuk Barbie'leri almaya gidelim.
Çabuk alayım.
Hadi gidelim, Barbie'leri almaya gidelim.
Burada, burada, burada.
Nerede? Tamam gel ben götüreyim, hadi sana yardım edeyim.
Ay.
Ha düştü Miray, düştü. Al da gel kızım.
Ayıcık bom bom bu.
Bom bom ayıcık bom bom düştü arkadaşlar.
Ayıcık bom bom.
Miray çabuk çabuk.
Ayıcık bom bom. Ayıcık bom bom.
Bebekler geliyor şu an.
Neredesin?
Buradayım. Gel.
Bir tane mi?
Hadi bakalım sen hepsini tanıta tanıta aşağı indir Miray.
Hadi buraya gelin.
Şimdi o kim? Elindeki kim Miray? Bu ne?
Aa, bana.
O ne Miray?
Ba. Bu ne?
Hadi gel şey bebek Barbie'lerini tanıtalım Miray. Bakalım o ne? Çok merak ettim. Ne o kızım? Aa, çok küçük parçalar çıktı içinden arkadaşlar.
Aa, bebeğin duyusun.
Hangi bebeğin suyu?
Aa, o bebek.
O bebek nerede?
O bebek niye bu?
Hadi o bebeği bulalım. Bakalım bakalım neredeymiş bakalım.
Buna Elsa.
Elsa.
Aa, bu Barbie. Bunlar da Barbie. O bebek.
Bunlar bak. Bakayım. Arkadaşlar o bebeğe bakar mısınız? Şu an yemek saati.
Bırakayım.
Yok mu?
Var kızım. Nasıl yok?
Burada yok mu kuyak?
<laughs>
Ama aa, burada kuyak varmış.
Bakayım.
Burada kuyak koyamaz.
Var, kulakları var. Evet. He, sen yok sanıyordun. Var kulakları.
Saklı yanmaz ama benim değil.
Saçları çok güzel Miray. Gözleri de renkliymiş bak.
Benim de yanmaz ama.
Ya senin de kulakların var bak. Burada. Hadi gel.
Burada.
Bunları da çıkartalım hadi Miray. Bu kim?
Burada.
Bu kim Miray? O kim?
Bunun emcine abadi.
Onun ismi ne? Abadi. Tamam. O diğerinin ismi ne Miray?
Abadi. Abadi.
Abadi. Abadi.
Abadi.
<laughs> Onun ismi ne?
Bunun emci ne?
İsmi ne onun?
Bunun emci?
Dilara, bunun ismi neydi?
Bilmem, ona bir isim koymadı.
Ona isim bırakmamışız.
Ben
Hadi isim, hadi ona isim bulalım.
gördüm ben. Ben gördüm.
Ne olsun onun ismi?
Bunun emsini gördüm ben.
Ne onun ismi ne?
Ben emsini gördüm ben.
Ne? İsmi ne?
Ben emsini gördüm bunu. Ben gördüm emsini.
Tamam, sen ne koydun ismini Miray?
Barbie.
Senin cüzdanın yok ortada.
Magi. Magi, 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 Magi.
Ha, burada.
Bakalım. Boşaldı mı sepet? Aha, bir şey kalmadı arkadaşlar. Hepsini çıkarttık bebeklerin. Hadi Miray, bebeklere ne yapalım? Yemek yedirelim.
Ay, yok, kaçınıyor.
Yemek yedirelim bebeklere, gel. Hepsi acıkmış, baksana sıraya girdiler.
Abadi bunu.
Abadi nerede Abadi?
Abadi burada kocamda.
<laughs> Bakayım. Acıkmış Miray. Hadi gel buna yemek yedirelim.
Ama çok bu süt, süt.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Abadi.
Bunun bak sütü.
Şu an mama yapıyorum. Yum, yum, yum. Miray yediriyor bana.
İşte bir Yemeğini yardıma. Nasıl yardıma baba? Ne yardı baba?
Ne o kızım?
Ne yardı baba?
Ne arıyorsun?
Sayıyorum. Bu abudinin şey gıda nerede?
Tuvaleti vardı. Bak burada Abadi'nin mama önlüğü var.
Abudinin değil.
Bunun işte kızım. Değil mi?
Abudinin değil.
He, diğerinin o. Bebeğin.
Değil. Nerede bu?
Bak bakalım şu.
Bunun bak bunun.
Aa Miray, bu ne?
Piliçler indirime girmiş.
Çok güzel.
Bunun bak tıkıyor bu.
Miray bak, çok güzel.
Bunu tıkıyor.
Ona takılıyor. Onun bir de tuvaleti vardı Miray. Tuvaleti var mıymış? Sordun mu onu?
Yardıma.
Tuvaleti nerede? Bak burada. Bak orada kızım.
Yaptım. Ben işini çıkayım ama yapsın.
Tamam gel buraya yaptır hadi.
İşini yap.
Arkadaşların da izlesin gel. Şu an Miray tuvalet eğitimi veriyor bebeğe.
Bunu açsana. Bunu açsana. Bu ise bana.
Bakayım gel açayım kızım. Nasıl açıyoruz bunu?
Ben açayım, ben açayım.
Aç bakalım hadi. Şu an tuvalet eğitimi veriyoruz arkadaşlar bebeğe.
Bu ise bana yaptırdım.
Banyo mu yaptıracaksın?
Ay, ay, ay dedim. Ay dedim.
Yaptır bakalım.
Sıcakmış ama soğuk yapıda.
Tamam.
Oy.
Şu an arkadaşlar Miray eğitim veriyor bebeğe.
Bu burada bir
Onu yıkayalım tamam mı? Sonra.
Hayır, buradan.
Makineye getir, makineye atalım bunu.
Ben alayım buradan. Buradan alayım.
Getir.
Bunun da işini çıkardı.
Hepsini atalım Miray. Çok kirlenmişler.
Ay. Ay bunu çıkarsana. Ama bunu işemiştik.
Tamam. Onun için ne yapıyoruz? Yıkıyoruz Miray.
Bunu çıkartsana. Bunu bugün yaptım.
Tamam. Al bakalım.
Bunu da çıkart.
Bunu da çıkartalım Miray. Hepsini pırıl pırıl yıkayalım tamam mı bunların?
Tamam. Daha sen buradan buraya.
Hani şeylerin nerede senin Miray? İlaçların nerede?
İyi açayım.
Bak bunlar. İlaçların nerede?
Yıkandı. Şimdi bu senin yıkansın. Açayım.
Dur şey getir. Onun şeyi vardı Miray. Nerede bak? Burada bir yerde olması lazım.
Yok, yıkandık ama. Baby ay.
Şimdi
Nerede bu da?
bak burada değil mi? Şu değil mi Miray? Burada bak. İlacı değil mi? Makine ilacı. Ha burada da var bak.
Hı?
Şu. Bakalım. Getir gösterelim arkadaşlara. Yaklaştır. Evet arkadaşlar bulduk makine ilacını. Az bir şey at Miray. Daha temiz yıkar. O yıkayana kadar sen tuvalet eğitimini ver Miray. Bir de bunlar acıkmıştır. Bunlar çok küçük ya Miray. Karınlarını doyur olur mu?
Yıkansın, yıkansın.
Evet yıkansın.
Yıkanıyor şimdi. Dişini nerede? Tamam. Dişini dedi.
Evet tuvaletini yaptırıyoruz şu an. Tuvalet eğitimini veriyor Miray.
Bu ne işi?
Ne? Buraya basınca ne diyor Miray? Çok merak ettim. Bir tane bassana oraya.
Anne, ben susadım.
Aa susamış. Ne yapıyoruz?
Suyu nerede?
Su veriyoruz. Suyu nerede? Bak burada.
Bunu.
Ver hadi gel suyunu içirsin.
Suyu durdurdum. Dur.
Hadi bak. Doldurdun.
Hı hı.
Sıktım, sıktım.
Hadi şey de verelim.
Tamam.
Buna da verelim Miray. Bu da susamış.
Ne yapıyor?
Yere bırak. Onun suyu da. Nerede? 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 Burada bak. Bundan ver Miray.
Bunu açayım da ben buradan doldurdum.
O, aa evet. Buldu Miray.
Sıcak. Elimi sıcak.
Soğutuyor musun şu an?
Soğudu. Bunun değil.
Bunun Miray.
Baş.
Bu susadı. Çok susadı.
Ama bunun suyu.
Evet. O da bunun içir hadi.
Bu da su. Bu demiş, bu da buz değil. Demiş.
Şimdi bir daha bas bakalım ne diyecek Miray. Çok merak ettim.
Anneciğim, altımı ıslattı.
Aa, altına ıslatmış. Hemen tuvalete tuttur Miray.
Ay aç bacağını aç. Açtı ama.
Evet, şu an tuvaletini de yaptırıyor Miray.
Kakasını yapıyor.
<laughs> Kakasını yapıyor, evet.
Yapsana. Sen değil gibi yapsana.
Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar nereye gitti? Nereye gidiyor acaba? Merak ettim. Şu an. Islak mendil alıyorsun. Balonları da burada. Balonlarını da alalım Miray.
Baba bunu al. Al. Bu ne?
Götür annene ver.
Bunu
Gel. Hadi onu alalım Miray yerden. Annene verelim.
sen aldın anneme güdü. Ay.
Gel. Benim elimde ol ama şu an.
Al. Al.
Bak.
Bu burada kalsın anneme.
Tamam.
Diyor.
Onu annen alır. Gel.
Ben de
Balonlarını da aldık Miray.
Ay tamam.
Tatam. Tatam. Ver ben onu tutayım.
Babam bunu alsın. Babam bunu da alsın.
Ver bakalım kızım.
Yaptı. Tamam. Sen.
Aferin sana. Miray tuvaletimi veriyor arkadaşlar.
Bir tane de sen de yapsana. Ya abi.
Şimdi bir daha basalım bakalım Miray ne diyecek.
Anne, bezimi değiştirir misin?
Heh, bezimi değiştirir misin diyor. Şimdi ne yapıyoruz Miray? Bezini değiştiriyorsun.
Bunu çöpe atayım mı?
Tamam, onu çöpe atıp gelelim hadi gel.
Ben atayım çantamı,
Ben de geleyim, arkadaşların seni izliyor şu an.
beni bekle. Beni bekle. Ben bu ben
Şimdi çöpleri atacağız. O burası da çok kalabalıkmış ya.
şimdi
Geçebiliyor musun Miray? Dur bakalım. At da gel hadi. Evet arkadaşlar, çöpümüzü de attık şu an. Gel Miray. Bas bakalım şimdi. Şimdi ne diyecek bakalım, bir daha bas oraya.
Oyun oynayalım mı?
Oyun oynayalım mı diyor Miray. Hadi gel oyun oynayalım.
Bir şey demiş.
Gülüyor bu Miray.
Ay. Anneciğim, süt verir misin? Ay.
Aa, acıkmış Miray.
Ay. Ay ya. Anne, uykum geldi. Anneciğim, masal anlatır mısın?
Miray.
Ne?
Bak sana ne aldım.
Bak ne almış annen sana Miray. O ne?
Bunları sonra içeceksin, tamam mı? Kahvaltıdan sonra anlaştık mı?
Anneciğim.
Uyumadan önce içeceksin. Sonra pış pış yapıp kocaman olacak.
Miray ödülünü aldın çak.
Tamam mı?
Çak, ödülünü aldın.
Muzlu ve çilekli süt.
Ben muz içtim. Ben muz içmeyeceğim. Ben çilek içeceğim. Sen de muzu içeceğim. Bana nane içeceğim. Ben de çilek içeceğim.
Çilekli içeceksin.
Sen de bana nane iç.
Ben de ananas içeceğim.
Yıkandı. Yıkandı mı?
Yıkandım, hadi giydirelim onları Miray. Nasıl giydireceksin? Hadi bakalım.
Aa, bunlar ıslak.
Ha, kuruyacak, ıslak onlar. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, makineden çıktı, ıslak olduğu için Miray şu an çamaşırları seriyor. Kuruduktan sonra kıyafetlerini giydirecek.
Şimdi kuruyor ben. Astım ya.
Astın kuruyor. En sevdiğin balon hangisi Miray? Balon hangisi?
Bu.
At bakalım, vurayım bir tane ona.
Aa, atma. Bu. Bu da yıkandı ama bu da pişmiş.
O da mı yıkanacak? Peki Miray, şey diyeceğim. Ben çok acıktım. Bana yumurta yapar mısın bir tabağa? Çok yaşa kızım.
Miray.
Bana bir tabakta yumurta yapar mısın Miray?
Tamam.
Bir de çay. Bir bardak çay.
Bunu Yapayım mı olacak?
Tamam. Gel burada yap istersen Miray.
Bunu yaptım.
Ben şu telefonu ver, sipariş vereyim sana.
Ben yapayım.
Sipariş vereceğim. Telefonu ver bana.
Ben yaptım. Bunu yaptım.
Arayacağım seni. Diyeceğim ki bana Aa Miray bana yumurta yapar mısın diyeceğim. Evet şimdi arkadaşlar Miray'ı çeviriyorum.
Bu değil. O senin bak. O senin.
Şimdi Miray'ı arıyoruz arkadaşlar. Miray. Bana oradan iki tane yumurta bir de bir bardak çay getirebilir misin acaba?
Tamam.
Tamam. Bekliyorum.
Ver.
Selam arkadaşlar. Azerbaycan'a selam olsun.
Bu istiyorum.
Ne o kızım?
Bu istiyorum ben. Baba.
Televizyonu mu siliyorsun?
Yıkımı açtı. Yıkılmıyor.
Ama karanlık olmasın diye yaktım Miray.
Açık yıkılmıyor.
Yakılmıyor mu gündüz ışık?
Evet, bir gün açık yıkılmıyor. Bak öyle koyuyor ama yanı koymuyor.
Tamam. Karanlık olmuyor. Miray, yumurtam ne oldu? Geliyor mu çayımla?
Dur, bu şeyden.
He, önce temizliyorsun orayı.
Evet.
Ya arkadaşlar Miray çok temiz biliyor musunuz? Önce temizliyor sonra pişirecek yemeklerimi.
Dur.
Tamam bekliyoruz hayır.
Yere otur baba. Bu yere.
Tamam.
Yere otursana. Eşeka. Sen de gel.
Bak annesine de yardım ediyor. Bir yandan da temizliyor. Ver ben.
Bitirdim çopunu.
Bitirdin mi?
Evet.
Aferin sana. Televizyonu sildin mi Miray?
Ay, sevmedim.
Ha, televizyonu da silelim.
Şu, ben senin boyu çok güzel koktu.
Çok güzel kokacak evet.
Of. Çopum bitirdim.
Bunu da alayım.
Ben bu işi yiyorum.
Ama onunla silme, tamam mı? Bezle sil.
Bak görüyor musun, sana yardım ediyor.
Leke yapar o, tamam mı?
Ne?
Leke yapıyor. Bezle sil.
Aa Miray, bu da sana
Evet, sistemim.
Bez verir bebeğim.
yardım etsin mi?
Evet.
Ben de yardım etmek istiyorum. Bir tane bez bana verir misin?
Al.
Ben de sileyim arkadaşlar şöyle. Miray'a yardım ediyoruz. Ama
Oy düştü.
Miray baban çok acıktı kızım.
Ay düştü.
Yumurta yapıyordun sen anne.
Ben bu düştü.
Çay verecektin.
Bu ne? Şey.
Miray hızını alamadı. Şu an yerleri de temiz.
Ay düştü.
Nereye düştü? Kolay gelsin.
Burada gı yap ya. Gı ya idi.
Aa, kıl nereden geldi Miray? Bebekten düşmüş o. Bak bu sana şeyin bir saçı bu. Onun saçları dökülüyor Miray.
Ama geçsem anne.
Keselim onu değil mi? Nerede senin makasların?
Evet.
Onu keselim hadi.
Tamam adam ben geldim.
Hadi gel makasını al gel keselim onu.
Tamam. Nerede bu bagaj? Burada mı? Kitapım ya benim burada. Biz burada isim yapamayacağım ya.
Nerede acaba? Elsem var.
Burada
Çoraplarım var.
bak yapayım ya. Abi varma.
Bak burada.
Bunu ya gidiyorum. Burada bunlayım ya.
Bunu kır.
Hiç yok.
Sen Miray ev turu yaptın bir yandan da. Her taraf nerede?
Burada. Burada bizim ya.
Elbiselerim var.
Burada üstüm ya.
Oyuncaklarım var burada Miray başka.
Üstüm ya. Sabunum ya.
Kıyafetlerim var. Bak burada kaskım var.
Burada üstüm. Burası Nerede makas?
Makas nerede olabilir Miray?
Makas nerede bu?
Ha sen evi temizliyordun değil mi Miray? Ben sana süpürgeyi de vereyim mi?
Hayır. Yok yok yok.
Bunun içinde olabilir mi makas?
Hayır ya.
Dur bek şey de vereyim sana.
Hı?
Süpürge vereceğim, yerleri süpürürsün.
Hayır.
Bakalım. Evet, Miray'ın bu süpürgesi. Bir de Miray, sana ne vereceğim biliyor musun? Kova vereceğim şimdi.
Bunu da ya baba.
Kovanı da vereyim.
Hadi sen gidiyoruz. Hadi. Gel.
Hadi gidelim. Şu an temizlik vakti. Düşürdün mü?
Bunu temizleyeceğim. Hadi.
Hadi bakalım Miray, sen temizle, biz de bak.
Hadi bunu açsana.
Ne alayım?
Bunu açsana.
Tamam. Miray bak hep buralar toz olmuştu, gördün mü? Oraları da al.
Ne?
Buralar hep toz olmuştu. Oraları da al kızım.
Tamam.
Süpürüyorsun ama sanki Miray burası biraz dağınık gibi he. Değil mi?
Bunu gidiyorum.
Miray oyuncaklarımızı toplayalım mı? Ondan sonra temizlik yapalım mı?
Ne?
Oyuncaklarımızı toplayalım mı? Bak sepetlerine koyalım oyuncakları.
Çıktı. Başka ne almıştık?
Bir yandan temizlik yapıyoruz. Bir yandan ortalığı dağıtıyoruz.
Baba, başka ne almıştık?
Başka ne almıştık kızım?
Doktor sütü mi? Şimdi.
Ama daha temizliğimiz bitmedi Miray. Ha süpür. Dikkat et, oyuncaklar içine kaçmasın Miray.
Ne?
Oyuncaklar içine çekme.
Tamam. Bu üçüncü videomuz.
Süpür bakalım hadi, gel oraları süpür.
Şimdi
Çok temiz.
ay. Ay.
Altlardan beri siliyor, süpürüyor.
Ay. Ay. Duş ayağımız burada.
Ne varmış orada bakalım.
Burada duş ayağımız. Sen bunlar yok. Bana aldım işte. Ay day. Almadım. Almadım ama.
Alamadın mı?
Ay dayamadım.
Ben aşattım bunu. Ama burada sayıyormuşum.
Ne var kızım? Süpürüyorsun demek.
Şimdi çöpe atayım.
Evet, çöpümüzü de attık.
Çöpümü şöyle attık. Diyorum bu bir şey. Bir şey diyorum.
Şimdi nereye sileceğiz Miray?
Bir şey sattım.
Oyuncaklarını da silmek ister misin? Oyuncakların da kirlenmiş.
Ben bu şeyden.
Oo, Miray bugün temizliği tuttu. Bak arkadaşlar, oyuncakları böyle dağıttı her tarafa. Şimdi temizlik yapıyor.
Şimdi yıkadım burada. Burada sattı. Sattı. Annem ama damlar.
Annen içeride çalışıyor Miray. Sen ona yardım ediyorsun şu an. Pırıl pırıl temizledin.
Neyse sen de yaparsan ay, ben yapayım. <laughs> Ay koyun indi. Bakını çekeyim mi? Baba. Ha bakını. Bunun bakını.
Hı? Onu mu çıkarttın?
Bir tanesini çıkarttım. Ay. Ben gidemedim. Buradayım. Ben
Miray, <clears throat> kahvaltımız hazırmış hadi. <clears throat> El salla. Arkadaşlarına el salla kızım. Kahvaltımızı yapmaya gidelim.
Ben bu işi yiyorum.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Biz oyuncaklarımızı toplayacağız. Sonra kahvaltımızı yapmaya gideceğiz.
Bu da yapsın adamı.
Tamam. Bakayım kim o?
İyi ya.
Çok çalıştı.
Ama biz de gidelim.
Hadi gidelim kahvaltımızı yapalım.
Annem ben geldik, biz geldik.